Bismillahirrahmanirrahim. Siyonist terör rejiminin Lübnan'a yönelik açık saldırı tehditleri, ABD'nin bu saldırılara verdiği fiili onay ve eş zamanlı olarak İran'a karşı sürdürülen askeri tehdit dili, küresel ölçekte bir zorbalık rejiminin inşa edilmeye çalışıldığını göstermektedir. Washington ve Siyonist rejim yalnızca dış müdahalelerle yetinmemekte, bölge ülkelerinin iç dengelerine müdahale etmekte, toplumsal fay hatlarını kışkırtmakta ve krizleri bilinçli bir biçimde derinleştirmektedir. Dünya ve bölge ülkeleri şunu açıkça görmelidir. ABD'ye ve Siyonist rejime karşı sessiz kalmak hiçbir ülkeyi hedef olmaktan kurtarmayacaktır. Geçmişte Afganistan ve Irak'ta yaşananlar ortadadır. İşgal, yıkım, iç savaş ve kaynakların gaspı. Bugün aynı senaryolar farklı ülkeler için yeniden sahneye konulmaktadır. Amaç direnen tüm halkları teker teker yalnızlaştırmak, ardından askeri ve ekonomik zorbalıkla teslim almaktır. Gazze direnişi ise tüm imkansızlıklara, soykırıma ve dünyanın en ağır silahlarına rağmen bu zorbalığın yenilmez olmadığını göstermiştir. Gazze'de elde edilen sonuç bu mücadelenin ancak birlik, ortak savunma hattı ve kararlı duruş ile kazanılabileceğini ortaya koymuştur. Bölge ülkeleri tek tek hedef olmayı beklemek yerine derhal ortak bir savunma ve dayanışma hattı oluşturmalıdır. Aksi halde bu haydutluk düzeni her ülkeyi sırayla hedef almaya devam edecektir. Suriye'de son dönemde yaşanan çatışmalar, uzun yıllar süren iç savaşın ardından yorgun düşen ve toparlanmaya çalışan Suriye halkı için ciddi bir endişe kaynağıdır. Halkın en temel beklentisi yeni bir kaos döngüsüne sürüklenmeden güvenlik, istikrar ve normalleşmenin sağlanmasıdır. Suriye'yi yeniden istikrarsızlığa sürükleyecek her gelişme en başta sivillerin hayatını ve geleceğini tehdit etmektedir. Suriye'yi kaostan kurtaracak yegane yol etnik ve mezhepsel farklar üzerinden yeni ayrışmalar üretmek değil, tüm toplumsal kesimleri kapsayan, eşit haklara dayalı ve halkın ortak menfaatini önceleyen bir yönetim inşa edilmesidir. Bu doğrultuda sahadaki tüm tarafların sorumluluk alması, çatışma dili yerine diyalog kültürünü güçlendirmesi ve sorunları müzakere yoluyla çözme iradesi ortaya koyması gerekmektedir.
Öte yandan Suriye'de kalıcı çözümün ABD arabuluculuğu ya da desteğiyle sağlanamayacağı artık açıkça görülmektedir. ABD'nin Siyonist rejimin güvenliği ve çıkarları doğrultusunda Suriye yönetimini yaptırımlarla tehdit ederek belirli anlaşmalara zorlaması çözüm üretmekten ziyade yeni kırılganlıklar oluşturmaktadır. Bu yaklaşım Suriye halkının iradesini ve ülkenin egemenliğini hiçe sayan bir baskı politikasıdır. Bu noktada bölge ülkelerine önemli sorumluluklar düşmektedir. Bölge ülkeleri toparlanma sürecindeki Suriye'ye siyasi, ekonomik ve insani destek sunmalı, İstikrarı güçlendirecek yapıcı bir rol üstlenmelidir. Suriye'nin geleceği dış baskılarla değil, halkın iradesi ve bölgesel dayanışma ile şekillenmelidir.